Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhabalar. Pieğitim Kurumları olarak bugün itibariyle Microsoft Teams uygulamasına geçmiş bulunmaktayız. Ve bu videoda sizlere örnek öğrenci, örnek öğrenci olarak derslere katılımı nasıl olacağından bahsedeceğim. Kısa bir video çekmeyi düşünüyoruz. Şimdi uygulamaya giriş yaptığımız zaman ana ekranda bu karşımıza gelecek. Böyle bir ekran karşımıza gelecek. Sizlere gönderdiğimiz e-posta adresleri ve şifrelerinize giriş yaptıktan sonra ilk ekran, karşınıza gelecek ekran budur. Sizin bağlı olduğunuz sınıf ekranınıza düşecek. Burada bakın sol üst menüde neler var? Tek tek inceleyelim. Bizi özellikle ilgilendirecek olan kısımlar. Daha sonra da sınıf içi kısmına gireceğiz. Etkinlik kısmında bildirim kısmıdır. Sizinle alakalı bir şey paylaşıldığı zaman, sınıfınızla alakalı bir şey paylaşıldığı zaman buradan e, bildirimlere yansır. Sohbet kısmına geçiyorum. Ekipler kısmı önemli. Ekipler kısmı dediğimiz yer sizin sınıfınızdır ve sınıfta aldığınız derslerdir. Bakın burada mesela işte e, sınıfın genel ekranı burasıdır. Bu kurum ya da işte buradan sohbet paylaşımı olabilir, dosya paylaşımı olabilir ya da ders öğretmenlerimiz buralardan işte kendi kanallarından paylaşımlarda bulunabilirler, bildirimlerde bulunabilirler, ödevlendirme yapabilirler. Bunlar size direkt bildirim olarak düşecektir. Aynı zamanda burada mesela bakın yaklaşan etkinlikler de sizin burada karşınıza çıkar. Sizin sınıfınıza dair bir ders oluşturulduğunda burada yine bildirim olarak ana ekranınıza düşer. Bir nevi Facebook tarzı bir yazılım ya da sistem olmuş Microsoft Teams uygulamasının bu ekranı. Buradan derse nasıl katılacağım? Mesela işte ders saati yaklaştığı zaman şu şekilde derslere katılabilirim. Derse tıkladığımda bana ders detayları görünecek. Bakın saatim şu anda on dört yirmi beş, saat on beş kırk ile on altı yirmi arasında matematik dersi olacaktır burada. Ve bu dersi işte Kürşat hocamız verecektir. Ben bu derse on beş kırkta katıldığımda Kürşat hocamız dersi başlatmış olacaktır. Burada katıl butonuna tıkladığım zaman derse giriş yapmış olacağım. Şimdi ders olmadığı için kapat butonuna tıklıyorum. Diğer dersler için de aynı şey geçerli. İşte Türkçe falan hangi ders alıyorsanız size burada programınızda yansıyacaktır. Aynı zamanda takvim kısmında da Takvim kısmında da kendi ders programınızı hem günlük bazda görebilirsiniz hem de haftalık bazda görebilirsiniz. Bugün salı günü mesela beş Mayıs salı günü hangi derslerim var? Ben yedi A öğrencisi olarak Türkçe, fen ve matematik derslerim var. Bu derslere e, vaktinde girebilirim. Bakın şu anda saat on dört yirmi altı, on dört on dört kırk arası Türkçe dersi olduğu için katıl butonu burada aktif. Buna tıkladığım zaman yine derse katılma ekranı gelecektir. Haftalık ders programını ise burada hafta butonundan bulabilirim. Hafta butonuna bas, bastığımda da benim haftalık ders programım bu şekilde yansıyacaktır. Buradan görmüş olabiliyoruz derslerimizi. Buradan da dediğimiz gibi yine e, ilgili derse katıl butonu aktif olacaktır. Buna bastığımız zaman derse katılmış olacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran karşımıza çıkıyor. Şimdi katıl dediğimizde de derse bağlanmış oluyoruz. Evet. Ders ekranımız bu şekilde. Görüntü ve ses ayarlarımız sesi aç, sesi kapa şeklindedir. Başka bir ayarımız yok. Buradan kapata basıyoruz. Son olarak bahsetmem gereken kısım ise ödevler kısmıdır. Özellikle velilerimiz öğrencilerini takip ederken kurum tarafından, öğretmen tarafından ödev verildiyse buraya hem bildirim kısmına düşer, etkinlik kısmına hem de ödevler sekmesinden bunu kontrol edebiliriz. Böyle bir seçenek karşımıza çıkar. Sınıfı tıklarız. Tik işareti olur ve ileriye basarız. Eğer herhangi bir ödev varsa burada ekranımıza yansır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herhangi bir e, sorunla karşılaşırsanız bizlere ulaşabilirsiniz kurum numaramızdan. Görüşmek dileğiyle.